Oyun Doktorum kanalından yeni bir bölüme daha merhaba arkadaşlar. Bugün polislik yapıyoruz gene Roblox'ta. Görevimize başlayacağız. Şurada birkaç atış sesi geliyor arkadaşlar. Hemen oraya intikal etmek istiyorum. Çok güzel bir server buldum, yani çok güzel bir oyun modu buldum. Bayağı eğlencelidir. Arabamızın el freni çekili kalmış. Siren sesleri de bayağı güzel arkadaşlar. Şöyle bakın. Değiştirebiliyorsunuz siren seslerini. Direkt sunucuyu polis yazarak bulabilirsiniz zaten. Aracımız biraz zor dönüyor. Şeyi kötü olduğu için. Bakın bakın nasıl kaçıyor. Hemen peşine düşelim şahsın. Peşine düştük arkadaşlar. Yakalayacağız onu. Kararlıyız. Hadi be, yakalayamıyoruz arkadaşlar. Bizden kaçamaz arkadaşlar. Yakalayacağım onu. Gördüm kendisini. Kaçamayacak. Kaçamaz gençler. Kaçamaz arkadaşlar. Kaçamaz. Yakalayacağım onu. Bakın orada şu an. Yakalayacağız arkadaşlar onu, yakalayacağız. Ne tarafa gitti? Burada bir yerde olmalı. Aha orada. Gördüm arkadaşlar, gördünüz mü? Hala peşindeyiz. Çok odaklandım, konuşamıyorum, kusura bakmayın. Aha kaza yaptı. Gel buraya gel, kaçamazsın. Çek sağa. Sağa çek. Gel buraya. Siyah arabalı. Arkadaşlar nasıl kaçıyor görüyor musunuz?
İn araçtan. İn araçtan. Kaçıyor arkadaşlar, gördünüz mü? Şu an burada. Yakalayacağım seni. Kaldır ellerini. Kaldır ellerini, teslim ol. Arkadaşını öldürmüşüz bunu. Yakalamışız birini arkadaşlar, gördünüz mü? Buna bir kelepçe takabiliyor muyuz? Tak tak kardeşim. Allah, arabaya bindik yanlışlıkla. Kelepçe takamıyoruz. Zaten öldü diye mi takamıyoruz acaba? 3 yıldızı var bu şahsın. Kelepçele bunu, kelepçele. Bunu yakaladık mı? Ne oldu şimdi? Bunun arkadaşı nerede işte? Arkadaşı önemli bizim için. Arabayla mı gitsek oraya? Arabayla gidelim arkadaşlar, durun. Silahımın yeri çok kötü ya. Silahımı bir yakın bir tuşa koyabilsem. Arkadaşını da yakalayacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Burada bir yerde o şerefsizdi. Fazla uzaklaşmış olamaz. Nereye gitti arkadaşlar, görebileniniz var mı? Şüpheliyi kaybettik ya arkadaşlar. Tüh. Neyse, birini yakaladık, gidip onu alalım. Gidip o yakaladığımız adamı alalım arkadaşlar, ne yapalım? Artık mecbur. Araba burada duruyor, görüyor musunuz? Arkadaşlar ben şimdi birkaç ambulans falan çağırayım. Bu şahsı hastaneye götürelim. Yaralandı şimdi bu burada. Artık yapacak bir şey yok. Bunu hastaneye götüreceğiz. Diğer adam da kaçtı. Neyse arkadaşlar, teşekkür ederiz buraya kadar izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.